Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mod videolarına başlıyor olacağız. Ve ilk modumuz Maria! Evet, sanki kapaktan görmemişsiniz gibi sürpriz gibi oldu ama evet, artık mod videolarına başlıyoruz efendim. Daha <laughs> Sonic X Shadow Generations Sonic kısmını çekmeden modlara geçmek birazcık komik olmuş olabilir ama gerçekten güzel modlar çıkmaya başladı ve kaçırmak istemiyorum açıkçası. Sonrasında takip etmek, yetişmek çok zor oluyor. Güzel modlar çıktığı sürece bu arada hani çekeceğim. Hem sizin de önerilerinizi alacağım. Çok güzel modlar var gerçekten de. Siz de derseniz ki abi şunun modu çıkmış, bunun modu çıkmış, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Okuyup kesinlikle geri dönüş sağlayacağım. Hatta videosunu çekebilirim belki. <laughs> Bir şeyden devam edelim ha. Çok komik. <laughs> Ruhumun içine bakıyor şu gözlere bak. Hayır. Yapma Maria. Evet, Space Colony Ark'tan başlıyoruz. Artık tabii ki de Maria nasıl bu hale geliyor? <laughs> Bacakları çok... Abi korkunç gözüküyor bacakları ya. Evet, bu arada çok güzel kestirme yollar buldum burada. Onları da göstereyim size şu şekilde. Oyunda hani şey derken abi kestirme yerler olacak derlerken gerçekten dalga geçmiyorlarmış ve gerçekten çok güzel kestirme yollar var. Hani oyunu speedrunlamasanız bile hani speedrunlamış gibi hissediyorsunuz aslında oraları ezberlediğiniz zaman. Bu arada ne diyecektim ben ya? Ha, çok güzel dediğim gibi modlar çıkmış. Onların hepsini teker teker çekeceğim. Önerileriniz varsa dediğim gibi yazmayı unutmayın. Farklı farklı modlar, farklı farklı şeyler gelecek. Bir kanadımızı açalım. Bir tane daha basalım. Çok güzel. Böyle kaos kontrol kombosu yapabiliyorsunuz ve bu da şeylerinize işe yarıyor arkadaşlar. Nasıl derler? Hani zamanınızı daha az harcadığından dolayı daha hızlı bitirmiş gibi oluyorsunuz. Hani speedrunlamış gibi oluyorsunuz harbiden de.
Şu cutscene'lerde çok komik gözükecektir ya kesinlikle. Üf, Maria'nın güce bakın. Nerede lan o ganajanı bana headshot atan? Evet, gereksiz taklalarımıza devam ediyoruz. Maria'nın buradaki hikayesi arkadaşlar, Gerald Shadow'u yapmak yerine diyor ki ya benim yeğenim ölecek diyor. Ben diyor ki yeğenimi süper yapayım diyor. Ultimate Life Form'a çevireyim diyor ve Ultimate Life Form Maria'yı <laughs> izliyoruz şu anda. Aslında çok mantıklı değil mi ya? Ölüm döşeğinde olan kız var. Şey yapacağına Ultimate Life Form yapmaya çalışıp da ondan işte kan örneği bilmem ne alacağına. Birader kızı yap, şey Ultimate Life Form'a çevir. Daha iyi değil mi? Biz çok yanlış yaptık. Çok yanlış yaptık. Hayır. O taburdan mı alıyor? Evet, bir kere daha kıracağız. Yani o daha mantıklı değil mi yani? Kızı Ultimate Life Form'a çevirsen bunlar yaşanmayacak yani. Headshot da yemeyecek kızcağız. Buraları kaçırdım işte ya. Unutuyorum bazen şeyde. Lan şuradan mı geçecektik, buradan mı gidecektik gibi şeylere. Ah be. Gaz kontrolümüz yokmuş. Bakalım yakın çekimden Maria'mız nasıl olacak şimdi. <laughs> Keşke şu gözleri birazcık daha canlı yapsalarmış. Hani ruhumun içine bakmasaymış keşke Maria.
We meet again, Shadow the Hedgehog.
Shadow değil, Maria the Human.
My latest creation.
This is your doing? How?
Hangi yol daha hızlı bilmiyorum ama sanki bu daha hızlı gibi. Uçan Maria. Oh, çok zıpladık lan.
The promised time will arrive once more. You cannot deny your fate. We shall meet again.
<laughs> Her ara sahnede güleceğim galiba ya.
What? So what I was tracking was him. I won't let him escape again.
Bacağının hep... Neden acaba bacakları şey olmamış, tam durmuyor? Hep kırılıyor. Şey, bilekten kırılıyor böyle. Gan ajanları çünkü şey yapmamış. Maria'ya headshot yerine bacağını kırmayı tercih etmişler. O yüzden kronik hastalık olmuş. Şimdi siz soruyor olabilirsiniz ya abi, madem Maria var burada, peki ya Maria yerine ne var diye soracak olursanız. Tamam, bakalım ya. Ben de merak ettim. Aman Allah'ım. Mario Maria <laughs> Mario Maria. Mario Maria var. Şimdi fark ettim bu arada. Elleri nedense ikisinin de siyah. Yani eldiven mi giyiyor? Normal elleri mi bilmiyorum. Şöyle yaklaştırayım bakayım. Kendi karakterime yaklaştırayım biraz. Bayağı siyah yani ikisinde. Herhalde Profesör Gerald demiş ki ya bu narin kız elleriyle işte şey bütün Black Arms'ı öldüremezsin diyerekten demiş ki o zaman ben de sana Afrikalı siyahi güçlü adamların kollarından vereyim demiş galiba. Bu yüzden Maria'nın <laughs> elleri kollarını siyahi bu şekilde. Şimdi sizlere birkaç tane şey göstereceğim. Aynı zamanda yüklediğim modlardan. Buradan değil. Nerede o? Metal Overlord mesela. Umarım açılmıştır. Bakalım. Sorunsuz çalışır umarım.
Adamlar daha hani oyun çıktı, daha bir sürü mod atmışlar gerçekten de. Evet. Gördüğünüz gibi Metal Sonic Kai boss'u var. Sonic Mania ve neydi? Knuckles Chaotix sevenler için.
You can't hope to defeat me! Accept your fate, you fake hedgehog! I am now the true Sonic! The true ultimate life form!
Ben hala burada bu arada S alamadım.
Ultimate life form, done.
Anlamadım. A plus alabildim sadece. S almak için ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
You'll be joining the rubble in the water soon. Get lost! There.
Güzel dövüyoruz ama Overlord'u.
I'll skewer you!
Burada yakışmış ya. Bu şekilde de. Ne diyorsunuz?
Trying to use chaos control? Ha! That power already belongs to me! Stop scurrying around!
Burada Maria'yı pek anlayamıyoruz ama bu birazcık daha <laughs> diğer modu görebilmek için.
Let's see how long you last on such unstable terrain.
You think you can stop me? Not much to show for such big talk.
Aa, bir şekilde geçtim lan alttan.
All right.
I am the king of all creation! Nobody can defeat me! Not you, not Sonic, not anyone!
Her birinde şaplak atıyormuş gibi gözüküyor ya, çok komik.
As if I could be challenged by an imposter like you!
<laughs> Aslında AI ile falan <clears throat> keşke Maria'nın böyle voice'unu alıp da şey yapsalarmış. Değiştirselermiş mesela Maria'nın sesini falan. Bence öyle daha güzel. <laughs> Ya bro. Evet, bir nedenden dolayı S vermiyor. Çözemedim ne yapmam gerektiğiyle konusunda. S almak için. S alabilen varsa ve nasıl aldığını söylerse çok mutlu olurum yani. Ben alamadım yani. Bu en yüksek alabildiğim not A şu anda şeyden. Metal Overlord'dan. Sadece Metal Overlord'a özel bir şey bu arada o. Diğer her şeyi esledim daha sonrasında. Ve de bitti mi? Bugün boss şeyleri üzerinden gideceğiz genellikle. Bosslar üzerinden gideceğiz. Evet, bir de Mephis'e bakalım. Mephis'te çok bir şey yok. Çok değişik bir mod değil ama bence güzel bir mod. Bakalım ne olacak.
What is this? A seal of some sort?
Maria'nın gözleri bence Mephis'in gözlerinden daha korkunç şu anda. Evet, görmüş olduğunuz gibi Mephis'e çevresindeki bu sarı aurayı mora çeviriyor ve sanki gerçekten 06'daki versiyonuna daha benzer, daha hoş bir hale sokuyor bence.
I restore myself to the timeline. Darkness! Welcome, Shadow, to the ultimate game of Shadow Tag!
Baksanıza bayağı bayağı benziyor hem de. Şu anda 06'daki yani orijinal haline bayağı benzer hale sokmuşlar. Sadece çevresindeki aurayı mora çevirmek yetiyormuş demek ki karakterin şey olması için. Belki <laughs> normal oyuna da eklerler.
Talking about? Crush you all the same. What? Forget about it again. Let's do this. Yeah.
Drown in darkness! Out of my way! Out of my way!
Ne güzel şamarlıyor. Mesela bu sahne direkt 0.6'dan bir sahne gibi duruyor şu anda. Ben Maria olmasa tabii. <laughs>
It's time to raise the curtain on this macabre play. All the cards you want. I'll just take care of them all. Reach! Reach! Despair. Don't do me any favors. This is the ultimate power.
Aa, çok yanlış bastık ya biz.
I'm disappointed, Shadow. Truly disappointed. All right.
Shadow değil kardeşim, Maria. Biraz daha farklı bir sahne miydi bu? Aa! Lan öyle miydi hep yoksa yukarı çıktı diye sahne mi değişti?
Ever.
Garip. Öyle olduğunu hatırlamıyordum çünkü. Evet, bir de bunun şerefine bir Kingdom Valley mi girsek acaba? Knuckles'ın şerefine. Böyle uğraşmamıza gerek yok.
Nerede? Burada mı? 3D bölümleri çok güzel ya. Gerçekten oyna oyna bitmiyor. Çok eğleniyorum ben şeyde. Shadow X Generations'ın özel Shadow kısmında. Gerçekten oyundan çıkamadım. Çünkü bölümleri çok güzel ya. Adamlar harbiden güzel yapmış. Şimdi bakalım modlarla falan birlikte daha güzel bölüm modları falan çıkacağına inanıyorum. Bakalım onlarla birlikte neler yapacaklar. Şimdi orada Chaos Sphere neden attım diye soracak olursanız bu yani oyun incelemesi değil ama yine de söyleyeyim. Oyunda bir mekanik var arkadaşlar. Speedruncıların şu anda çok fazla kullandığı. Eğer ki Chaos Sphere atarsanız o momentumu devam ettiriyor ve sürekli Chaos Sphere atarak böyle uzun mesafeler kat edebiliyorsunuz.
This is the ultimate power.
Ben basalım da süremizden gitmesin. Hop. Nasıl ama? Kanatlar çok güzel ya bu arada.
Chaos control!
Ve ufak tefek kestirmeler de göstereyim böyle de. Zaman şeyi için böyle hani kasmaya çalışanlar varsa daha hızlı bitireyim filan. Belki yardımcı olur.
Let's do this. This is the ultimate power. All right.
This is the ultimate power.
Ah be, değmedim. Uf işte. Yaptım. <laughs> Çok güzel oldu. Bakalım kendi eski şeyimi yenebilecek miyim? Zaman yok, yenememişim. Olsun, güzel bir zaman. 3.7 saniye. Evet efendim, bugün sizlerle beraber Maria modunu inceledik ve tekrardan söylüyorum ki eğer ki daha fazla incelememi istediğiniz, daha fazla görmek istediğiniz modlar varsa atın, hemen indireyim. Ondan sonrasında da takır tukur oynayalım çünkü bayağı bir mod videosu atmayı düşünüyorum bu Sonic X Shadow Generations için. Bu yüzden dediğim gibi yorumlarda hangi modu istediğinizi söyleyin. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.